Sanki kaderimi fırtınanda yazmışlar, rüzgarına dolayıp bırakmışlar.
Mustafa Sandal, eşi Melis Sandal'la Etiler'deki bir mağazada görüntülendi. Melis Sandal'ın pembe terlikleri dikkat çekti.
Kime ne, kime ne, kime ne? Gel bana.
Nasılsınız?
İyi, sağ olasın.
Görmüşken.
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız? İyi gidiyor, çok güzel. Melis Hanım anlatsın, nasıl gidiyor?
Evet.
İyi iyi, çok güzel koşturuyoruz, yoruluyoruz.
Mustafa Sandal, geçen haftalarda baldızı Simge Sütşurup'un nikah şahitliğini yapmıştı. Ünlü popçu baldızının eski eşiyle ikinci kez evlendiğini açıkladı.
Geçtiğimiz günlerde de kardeşiniz de
Evlendi, evet.
Evet, o da evlendi.
Nikah şahidi.
Siz de nikah şahidi oldunuz.
Aynen.
Evet.
Zaten evlilerdi bundan 7 sene önce de.
Onlar evlilerdi. Boşanlar tekrar evlendiler.
Boşanmışlardı, tekrar evlendi.
Tabii.
Peki, süper, güzel bir şey.
Aynen.
Vesile oldunuz
<laughs>
Yani kopamadılar, ayrılamadılar.
tekrardan siz.
Aynen.
Tekrardan evlendiler.
52 yaşındaki ünlü popçu mayıs ayında büyük bir sürprizinin olduğunu söyledi.
Aralıkta da böyle bir bayağı bir yol yapacağım. 8-9 farklı ülkeye gidiyorum Aralık ayında. İşte yeni sonuna kadarı çıkardık biliyorsunuz sevgili Murat Karahan'la. Ocak ayında yeni bir şarkı daha gelecek. Bekleyin Mayıs ayını.
Yeni şarkı mı yoksa bambaşka proje mi?
Ama bekleyin Mayıs'ı bekleyin. Mayıs'ta çok büyük bir sürprizimiz olacak.
Yılbaşında sahne alacağız mı bu arada?
Yılbaşında şu anda bizim ekip Bakü ile görüşüyor. Bakalım hayırlısı.
Mustafa Sandal, şarkıcıların her yıl tartışma konusu olan astronomik sahne ücretlerini değerlendirdi.
Yılbaşında çok astronomik rakamlar konuşuluyor. Her sene bu rakamlar milyonlar, hatta 10 milyonlar.
Evet. Yani şimdi normal ücret, sanatçılar normal ücretinin üstünde rakamlar talep edebilirler yılbaşı gecesi için.
Bu rakamlar gerçekten doğru mu?
Çünkü o akşam özel bir gece. Yani özel bir gece. Bu arada sanatçı dostlarımız bizler yani büyük bir ekiple gidiyoruz. Bu ekibe de yılbaşında özel ücretler ödenmesi gerekiyor. Dolayısıyla hani çok da yansıtıldığı gibi rakamlar olmayabilir ama tabii ki normalin üstünde rakamlarla gidiyor.
Çarpı 2 falan.
Ya çarpı 2, çarpı 3 çünkü ekiplere de ona göre ücretler ödeniyor.
Sandal, açıklanan bazı sahne ücretlerinin de abartıldığını belirtti.
Baktığınızda yani komik gelen rakam oluyor mu size de? Ya işte burada bir şişirme var gibi.
Yani artık tabii 30 yıllık tecrübeden sonra bakar bakmaz neyin ne olduğunu görüyoruz. Artık yani yemiyor insanlar da o şeyleri. Yani onun bir pazarlama, bir marketing kafası olduğunu herkes biliyor üç aşağı beş yukarı ama dediğim gibi normal fiyatın üstünde rakamlara gidiyoruz yılbaşıları. Bu da gayet normal, gayet doğal yani.
Sandal'a Tarkan'ın yılbaşı gecesi 17 milyon alacağı hatırlatıldı.
Mesela Tarkan 17 milyon alacak yılbaşı gecesi için.
Süper ekibi yaşadı o zaman. Çok. <laughs> Hadi arkadaşlar öpüyorum.
Ünlü şarkıcı yılbaşı gecesi eğlence fiyatları ile ilgili fikirlerini de paylaştı.
Yılbaşında en az 15 bin, 20 bin lira gibi bir ücret ödeniyor.
Bence çok ciddi rakamlar ya. Yani bugünün Türkiye'sinde çok daha ciddi öncelikleri var insanların yani. Tabii ki insanların eğlenmek hakkı, tabii ki bir yılbaşı gecesini ya da yılbaşında bir kutlama yapma hakkı var insanların ama hani bu rakamlar Şu anda insanların öncelik listesinde bence çok zorlayıcı bir rakam diyorum ben. Yani öyle görüyorum yani. Ya arabayı satacaksın ya evi satacaksın. Bir şey satacaksın yani. Hani çok ciddi rakamlar bunlar arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Vazgeçilmek bedava.